Hadi bakalım Tuna. Bir daha batırma.
Nereden?
Yukarıdan git. Sağdan git de. Ha şurada mı?
Soldan soldan.
Ha yol bak şurada.
Lan abi bir git işine la. <laughs> Sağdan git diyor.
Koymadı batır baya.
Şimdi
Yapıştı oğlum işte bir şekilde.
Sağdan sağdan.
şuradan gideceğim ya.
Sağdan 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 yoldan.
Sağdan mı?
Vallahi batarsa Tuna ağaç yok burada bak inmem.
Vallahi baba ya, sağdan ne götürtüyorsunuz ya?
Oğlum yol gitmiş, yeni yol gitmiş sağdan.
Öf. Yok be baba.
Bas gaza da durma da.
Hayır oğlum soldan.
Kökle gazı, korkma bir şey olmaz.
Hayır hayır.
Sen gazı sakın bırakma. Vallahi yürümez.
Hayır,
Yürümez tabii lan.
Arabayı da devirme de. Soldan git.
her zaman gidilen yoldan gidiyor.
Sen soldan gitme, sen şuradan git.
Aynen sen şuradan git. Adam buradan geldi, yoldan gideceğim ya şuradan. Ha. İşte bitti ya.
Olabilecek en kötü yere soktun Tuna yine arabayı. Oh! Tamam artık durma, girdin. Bas gaza.
Buraya mümkün değil gelmemiştir.
Soldan, soldan git.
Adam nereye bıraktım diyor acaba.
Yukarıda ileri bıraktı belki.
Ha?
Sonra yavaş girme abim, hızlı git.
Tarla kenarından, tarla kenarından gitmek oğlum, hazır diğer yol var, kurtar yol.
Oradan geçme sakın. Bak iki ağacın arasından geç yine. Geldiğimiz yerden.
Yolumuza rahat. Yolumuza bırak.
Ya bu arabada kilit olmadığı için böyle oluyor. Durunca
Yani orada kilit olsa bir şey olmaz.
Hayır, orada hızlı taş var. Hızlı girse bir şey olmazdı orada. Daha hızlı. Biraz da soldan yani yamaçtan geçerdi bu araba. Bunun ağırlığını kullanarak geçecekti orada.
Niye halat vurulmuş?
hangi halat?
Senin kendi vinç halatın
Çekme halatı kendi.
30 santim değil mi?
Kaç?
30'dan fazla o halat. 50 var temiz.
İyi. Ya işte halat olması çok iyi bir şey ya. Yani şey, vinç olması gerçekten, bir de traktör çağırsan da hapı yutarsın.
Kaybolmuşsun.
Adam 3000 lira alır.
Kürek. Kürek istepne olsa kurtulursun. Biliyorsun ki çukur kazacaksın. Çukurun içine gömeceksin istep şeyi.
Ama orada şimdi nasıl kazacaksın abi?
Çamur, zorda kalırsan kazacaksın.
Öyle bir kaldı, öyle bir kaldı.
Yapacak bir şey yok. Ağaç yok diye şöyle gittim battım boktan bir yerde, ne yapacaksın?
Bak ne yapacaksın?
Ya bir kütük gömeceksin.
Ya kütük gömdü ya da istepne bulamazsan istepne gömeceksin yani.
İstepneyi tabii sökmek dert olur. Araba gömüldüğü için.
Ama sen kütük bulsan bile tabii daha iyi.
İstepne çıkmaz yerinden.
Kütüğünü toprağa atacaksın. Yani o şeye vereceksin.
Demek ki Toyota'da batabiliyormuş. Bir balık avı uğruna battık. Herkese selamlar.
Buraya arabayla gelmiştik, hatırlıyor musun? Tam buraya kadar girdik arabayla.
Tabii canım.
Cimriyle buraya kadar geldik. Şuradan Cimri'yi geçer mi geçmez mi diye düşündük.
Ya işte adam aslında burayı yapsa geçer de bilerek yapmıyordur.
Yapmıyorlar tabii, gelsin istemiyorlar. İleri doğru.
Araba iyicene yatmış. Tam o ağaca bağlayacaksın abi. Strap de var.
Olabilecek en kötü yerden mi geçti? Gaz ver! Çok değil, az az. Yavaş yavaş. Basma, basma gaza. Boşa al, gaza bas. Bekle. Çıkacaksın, bekle.
Hafif sol yapsın, sol.
Çok basma, az az. Tamam, yürü bakayım. Yürü yürü, kendi yürümüyor mu? Yürü. Yürü yürü. Çok basma, çok basma. Tamam dur. Tek geziyorsan arkada da vincin olacak. Şimdi arkada vinç olsa daha kolay.
Yani abi inip bakmak yok değil mi?
Yok. İnip bakma. Yok.
Önde vinç olacak. Yok teker şöyle olacak.
İş olsunlar, inip bakmazlar.
Levrek avındayız. Bakalım şu anda herhangi bir şey tutamadık ama deniz çok güzel.
Çek bir tane de.
3 kiloluk çek.
Dur bekle. Atıyorlar ve yakalıyorlar herifler ya.
Şimdi burada ne balık çıkıyor?
Burada levrek ve lüfer. Şu an lüfer zamanı. Lüfer avına geldik. Hava da çok güzel.
Ha, levrek tutmak da yasal değil mi burada?
Her şey çok güzel. Tabii yasal. Şu an levrek sezonu açık.
Levrek ve lüfer sezonu açık.
Olta balıkçılığı yapıyoruz. Olta amatör balıkçılık. Şu an levrek ve lüfer zamanı. Sezonda açık.
Hı hı.
Güzel bir mera. Güzel bir avlak. Herkese rastgele.
Bu.